Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi bakalım Umay motora binmeyi unutmuş mu? Gel kızım, motora binecek mi? He, özledin mi? Hadi gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel. Hadi atla. Atla kızım gel. Aferin kızım, aferin. Bak bak, dünden hazır. Hop. Motor biraz ufak ama hadi deneyelim bakalım. Otur kızım. <laughs> Aferin kızım. <laughs> Özlemişsin mi sen motora binmeyi? Hı? Hadi gel turlayalım sen de biraz. Bak nasıl bindi, gördün mü? <laughs> He, hazır mısın kızım? Hadi gidiyoruz. Umay'la kısa bir motor turundan sonra şimdi gidelim bir Hakan abiye baskın yapalım bakalım. Bugün ne işlerle uğraşıyor? Böyle inşaatla ilgili varsa merak ettiğiniz sorular yorumlarda yazarsınız dostlar. Ona göre içerik üretiriz. Sorularınızı da cevaplamaya çalışırız. Gidelim bakalım şimdi. Burada bahçeyi göstereyim. Saçları mı boyadın sen? Ne yaptın?
Boyamadım abi.
Günaydın.
Sarılıyor.
<laughs> Güneşten mi?
Evet.
Ama yakışmış, iyi olmuş.
Hoş geldiniz İsmail Beyler.
Hoş bulduk canım benim, nasılsın? <laughs> Bak Sebocuğum, sana çok güzel yorumlar geliyor, okuyor mu videoların altına?
Teşekkür ederim.
Yok annem hiç bakmadım.
Sabahattin abi sabaha kadar konuşsun izleriz diyorlar.
Vallahi.
<laughs>
Hiç bakmadım ki, görmedim.
Fenomen olmuşsun enişte ya.
Ee,
Ne olmuşum?
Fenomen.
ay kimler var burada?
Vallahi.
Hakan abim kolay gelsin.
Vallahi. Eyvallah kardeşim.
<laughs> Bugün ne yapıyoruz abi?
Bugün parke yapıyoruz.
Park yapıyoruz. Laminat mi?
Laminat parke.
<laughs> Dominant mı? Aha Elanur'cum.
Laminat parke.
Ne haber? Nasıl göremiyorsun? Dur geleyim, yakında geleyim.
Şeyin arkasındayım de.
Evet enişteciğim. Takipçilerin çok.
Doğru.
Nasılsın?
Bilmiyorum, hiç haberim yok.
Video çekiyordum.
Aa.
Ay bayrağımızı taşıyorsun, çok güzel.
Nerede gözüküyor?
Çiçeklerin de çok güzel, sen de çok güzelsin.
Usta.
Hı, arkadaşının adı ne? Hı?
Yorumların olduğu yere bakacaksın.
İklim mi?
Bilmiyorum, bakmadım.
Memnun oldum İklim. Nasılsın, iyi misin? Evet abi, laminat parkenin inceliklerini anlatır mısın bize? <laughs> Bak.
Laminat parkenin incelikleri.
<laughs> Döşemenin inceleme.
Bir kere öncelikle sıfır olması gerekiyor.
He. Evet.
Eğer ikinci el laminat döşeyeceksen yani çok döşeme.
Döşeme. <laughs>
Bayağı bir zorluyorsun. Ama elimizdeki imkanlar bunlardı.
Sabırlı diyelim.
Ee, çıkma bir yerden parke bulmuştuk.
E tamam. Bunları da
Onu da
Ee, bunlarda da marka
değerlendirmek olur.
komşuya değerlendirelim dedik.
markalara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani aynı markadan olması gerekiyor. Bunun içerisinde değişiklikler de varmış. Bu, dolayısıyla e, Sebocuğumla beraber bayağı bir zorlanıyoruz yaparken.
Evet. Sabahattin abim zaten en zor kısmı yapıyor.
Evet.
O, o şey, e, koordinatör.
Şey, he, nokta atışı.
Koordinatör, evet. <laughs> Onu oraya yap, bunu böyle yap.
Bas parmağı, tık çak, tamam
<laughs>
Bitti.
bitti.
Biz de öyle yapıyoruz.
Evet.
Şu anda çok sıkılmış durumdayız. Oturtamadık çünkü yamuk yumuk oldu.
Evet.
Bir mola verelim dedi.
Bir mola verelim, bir kahve içelim.
Bir mola verelim.
Hadi. O zaman hadi molada görüşürüz.
Koydum suyunu.
<laughs>
Ben o gençler çay mı kahve mi çay mı diye sormaya geldim.
Oo. Gençler evet.
Bize diyor.
Siz genç, ben yaşlı.
Sen yaşlı.
Siz, ben,
Sen
Hadi gel
ben, ben
moruk.
sen.
No.
sabunluk oldum.
Sen
Size gidelim.
<laughs>
yaşlılıktan ötesin, moruksun.
Evet.
Mor, morukum, moruk oldum.
No, no problem.
Moruk bizim orada görük.
<laughs> Ben su içerim ondan.
No problem.
Öyle çay kahve bana zararlı, çarpıntı yapıyor.
Ah.
<laughs> İyi hadi biz çıkalım kapının önünde. Bir kahve sohbeti yapalım o zaman.
Kapının önünde.
Ne dersiniz, olur mu?
Ne olur.
Laminatla ilgili anlatacak çok bir şeyimiz yok anladığım kadarıyla.
Laminat beni anlatsın. Ben laminatı niye anlatayım?
<laughs> Doğru söylüyor.
Laminat şey.
Laminat beni anlatsın.
Bir alan pişman bir daha almayan.
<laughs> Alıyorsun, tırnakları var, oturtturuyorsun.
<laughs> Döşeyeni hiç sorma.
Muhtemelen genel olarak işleyiş böyleyle.
İşte ikinci ellerde tırnak olmuyor.
Tırnak olmuyor, oturmuyor. <laughs>
Oturamıyorsun.
Oturmayınca bayağı bir problem oluyor.
Evet.
Evet. Ona dikkat edin.
Kader utansın diyeceksin.
Ne yapalım?
Oturtturmaya çalışacaksın.
Ama eldeki imkanları kullanmak lazım.
Oturtmayanı da çiviyle oturtturacaksın.
Ne yapacaksın?
Çiviyle oturtturacaksın.
Heh.
Bu kadar basit.
Evet, çiviyle çakacaksın yere.
O kadar
<laughs>
Tabii.
basit.
Yani.
Evet sevgili Bi Yaşam'ın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Kuzucuklarımıza da günaydın. Şimdi yem kaplarını devirmişlerdi derken Umay şu an çıldırdı. Kızım. <laughs> Umay sabah sporu yapıyor. Neyse biz dönelim. Şimdi he, hemen kuntisler aldınız yemin kokusunu, nasıl geliyorsunuz? Ben ne diyordum? Şu şeyle yemliklerini devirmişlerdi, onları düzelttim. Üstlerine geçen gün Serhat abiyle çektiğimiz otlardan işte koydu. Ama bu kuntisler buradaki saman balyalarından çekmeyi <laughs> daha çok seviyor. Ama şimdi ben onların dikkatlerini bir maşrapa yemle bu tarafa çekeceğim. Yani yem dediğim arpa, yulaf, artık neyse bunlar karışım. Hepsi zaten bekliyor buradakiler. Şunlar hariç. Teo zaten kendi nevi şahsına münasır derken. Umay kızım bir sakin ol bak. Ürküyorlar. Tamam mı kızım? Çıkart kafanı oradan, bak bak bak. Toslaşıyorlar. Ne ho ne ho ne. Şşt. Hayır kızım. Çekil bakalım. Şşt. Ne yapıyorsun? Heh, koklaşın öyle. Heh, koklaşın bakalım. O da toz vuruyor. Korkutma kızım, korkutma. Heh, sen Akşin'le oyna. Heh. Sen Akşin'le oyna. Umay böyle işte biliyorsunuz. <laughs> Neyse. Biz şimdi şuraya girelim. Kurtlar da böyle oynuyor. Ne yapacaksınız? Akşin daha çok babasının. Yani değişik bir şey oldu. <laughs> Bak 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 tutuyor. Ne yapıyorsunuz? He?
Ne yapayım? Neyse. Gelin bakalım gençler. Şşt, bak. Onlar da şimdi merakla onları izliyor. Ne yapıyor bunlar diye. <laughs> Yok orada şöyle bak. Burada burada. Burada simamız burada bak. Bak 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 bak. Ha. Umay sessiz olacak. Şşt, gel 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 gel. Gel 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 gel. Heh, yiyin siz. Oh, afiyet olsun. Hı. Hı. Bak, kurnaz seviye bak, hep önden yanından geliyor bak. Hı. Hı. Heh, yiyin çocuklar, afiyet olsun. Şimdi biz bu arada ne yapacağız? Serhat abi gelecek birazdan. Sonra Mustafa, Tolga, İlker hep beraber limon toplamaya dün başladık zaten. Hatta Tolga'nın kanalda video çıktı. Şimdi içerikler çakışmasın diye Umay. İçerikler çakışmasın diye Tolga'da yayınlanan kısımları orada izleyeceksiniz. Ben de işte artık arada böyle diğer kısımları göstermeye çalışacağım size. Hadi o zaman gidelim limon toplamaya.
Atın şunu yesin hayvanlar.
Dostlar, Tolgacığımın yeni saç modeline ne dersiniz? Çok yakışıklı olmamış mı? He? <laughs> Limonların efendisi gibisin burada vallahi, bahçenin arasında çok güzel duruyorsun kardeşim.
Kestirdim saçları.
<laughs> Çevir bakalım.
Teşekkür ederim kardeşim. Ne?
Çevir bak, çevireceğim mi? He, limonları.
Ha yok yok çeviremem.
Çevireceğim. <laughs> Şimdi dostlar biz geldik limon topluyoruz. Hatta topladık, burada limonlar var. Ha, burada Serhat abi var. <laughs> Arkada limonlar var.
Ana dokun yer ağrımış.
Değil mi vallahi her tarafımız tutuldu şimdi. Ayıptır söylemesi bir şeyler dedik. Bi Yaşam Instagram'da tavukla paylaşımlarımız var. <laughs> Takip etmiyorlarsa etsinler değil mi? <laughs>
Abi tavuklar enteresan ya.
Geldiler biz de beraber tavuk döner yediler. <laughs> Akrabalarına ama afiyet olsun ne diyelim onlara da. Şimdi biz bunları çıkartalım. Paketlemeye götürelim. Hadi neyse Serhat abi kapattı gidelim diye bakıyor.
Eee diyor, kapat diyor, bak ne diyor.
<laughs> Kapat. Hadi biz.
Başlayacağım videonuza da diyor size de.
<laughs> İşimiz gücümüz var diyor. Hadi ben biz gidiyoruz. Burada da daha limonlar var. Topladık hepsini. Arabayı tersine çeviriyorum o zaman. Hadi dostlar görüşürüz. Ve şimdi dostlar, montaj yaparken bile ne oldu? <laughs> Videoları yine kapatmamışım. Gerçi bu ara bayağı yoğun çalışıyoruz. Dün gece iki buçuk üçe kadar limon paketledik. Tam takım. Zaten Instagram'da paylaşıyorum resimleri, görselleri. O yüzden çift maili bi yaşam Instagram adresini takip etmiyorsanız takip etmenizi öneririm. Orada dediğim gibi güncel paylaşımlarımız var. Gece iki buçuk üçe kadar limon paketledik, hazırladık. Şimdi de işte Serhat abinin oraya gidiyorum. Mustafa da gelmiş galiba, arabanın ucunu gördüm. Arabaları alacağız. Paketleri yükleyeceğiz. Sonra kargoya gideceğiz.
Bugün de böyle tamamlanmış olacak gibi. Akşam da sevgili yol arkadaşım Dolunay geliyor. İstanbul'a gitmişti, işleri vardı. Yaklaşık bir hafta on gündür yoktu. Özledim kendisini. Akşam da onu almaya gideceğim. Bakalım. Bak muzmaz geliyor. <laughs> Öyle bedavaya geçmek yok. Bedavaya geçmek yok. Bak canlı canlı videodayız hazır.
Ya, merhabalar canlı videodaki canlı videonun izleyicileri.
Nasılsınız efendim?
Ee, bedavaya geçmek yok. Bin bakalım arabaya, gidiyoruz çalışmaya.
İyi hadi gidiyor. <laughs> Bak şimdi. Selam verdik, borçlu çıktık şeyi öyle böyle mi oluyor?
Sen, sen, aynen o işte, o hesap o.
<laughs>
Oğlum kimle kimle raks ettiğine dikkat edeceksin.
Evet.
Sen hiç ay ışığında şeytanla raks ettin mi?
Yani şimdi seni saymazsak ama şeytana <laughs> sınıfını sokmayalım da.
<laughs>
<laughs>
Biz ne biz senin gibi neler gördük aslanım.
Ay ay.
Ne yapıyorsun?
İyi valla ne yapayım işte. Baktım montaj yapıyordum. Videonun sonunu bağlamışım. E de dedim yolda konuşa konuşa geleyim.
Kamera mı o?
E?
En sevdiğim.
<laughs> En sevdiğin seversen.
<laughs> Deklanşöre bastım.
<laughs>
Ya şöyle bir durum var. Dur senin kanalda itiraf edeyim bunu.
Hadi et.
Şimdi ben genel olarak sus, susmayı tercih eden bir adamım günlük hayatımda. Az konuşuyorum. Ee, daha doğrusu çok sevdiklerim haricinde az konuşuyorum. Hemen hemen hiç konuşmuyorum. Dinlemeyi tercih ediyorum. Fakat işte kameranın deklanşörüne basıldığı an bende bir şey atıyor. Başlıyorum bır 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 konuşmaya. Bu çok enteresan bir durum. Galiba şeyde videolarda çok konuştuğum için hayatta az konuşmayı tercih ediyorum.
Muhtemelen yani aranızda bir senkronizasyon olabilir kamerayla. Yani buradan açma düğmesine basınca senin de bir yerin açılıyor muhtemelen.
Bluetooth'luyum ben.
<laughs> Aynen, direkt bağlantı kurulmuş aranda ki hazır açılmış halini görünce de o aynı bağlantıyı kuruyorsun.
O değil de.
Yani kapsama alanına girdiğin andan itibaren şalter atıyor.
İşte baba zamanında çok konuştum, bir faydasını görmedim, bıraktım.
<laughs> Sonra baktım burada bir işe yarıyor diyorsun.
Senin burada işin gücün var mıydı?
Nerede? He yok, size geliyordum işte.
Ha, iyi güzel.
Hallettim ben işlerimi gündüz. Şimdi gidelim dedim. Dostlara da anlatıyordum böyle böyle dedim. Gece iki buçuğa üçe kadar dedim dedim paket yaptık şimdi dedim onları götürüyoruz.
Gece iki buçuğa kadar çalıştık dedin mi?
Özveriyle çalışıyoruz derken sen çıktın zaten. <laughs>
Ya gece nasıl yattığımı bilmiyorum ya. Vallahi ayaklarımın ağrısından.
Vallahi ben yedi buçukta kalktım yine.
Sen ki siz, siz benden çok çalıştınız yani.
İşte ağrıdan. Senin de ama zihinsel yorgunluğun vardı. Sen de kafayı çalıştırıyordun sürekli.
Evet, iki buçuk üç saat o masada böyle durdum ben. Zor kanka, benimkisi de zor.
Ha.
Fosfor yakıyoruz burada.
E, tabii canım. Balık yememiz lazım bol bol. Balıkta mı vardı fosfor?
Bende o da yok, balıkta var.
Evet.
Bir gün avlanmaya gitmesek mi ya? Gerçi siz gidiyorsunuz ama.
Ee, şey, sen seviyor musun balık işini?
Bodrum'a. E severim, sevmem ya.
Hoho. O zaman welcome to the Hotel California.
Ya bir de şey vardı. Bilardo işi vardı. O ne oldu?
Sen biliyor musun bilardo?
E biliyorum. Üç top, üç top. Zaten, zaten üç top, üç bant. üç bant, üç top.
Üç bant oynuyor mu?
Yani en son işte on beş sene önce falan oynamışımdır.
Vay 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 vay.
<laughs> Ama birkaç turdan sonra en azından hani birkaç sayı alırım diye tahmin ediyorum.
Bilardo işi Narenciye sezonunun sonuna kadar ertelendi. Nefes bile alamıyoruz lan, ne bilardosu.
Tabii yani.
Ben şimdi bilardoya gidiyorum desem dört kişi linç eder.
<laughs> Istakayla döverler beni.
<laughs>
<laughs>
Bende o cesaret yok.
Ya da bilardo masasını alacağız. Evin bahçesine koyacağız. Gerçi yağmurlar da var.
Ya oraya koyamıyoruz bilardo masası ya. Şey sığmıyor.
Niye?
Bahçede olmaz.
Kamelyanın altına sığmıyor mu?
Kamelyanın altına sığar da açıkta, açıkta olmaz.
Etrafında brandayla, brandayla çevirip.
Olmaz. Onu galiba Fevziye'ye terasa koyacağım. Yapacak bir şey yok.
Ha, gerçi orası da çok iyi, manzaralı manzaralı.
Ora mükemmel.
He ya. Neyse dostlar, önümüzdeki bölümlerde birçok olaylar olacak gördüğünüz, <laughs> gördüğünüz üzere.
Ne gibi olaylar olacak ya?
Ya da hissediyor. İşte balık, bilardo. Ama onların daha uzun vadeli. Kısa vadede daha büyük aksiyonlar da yakalarız illaki ya. Biliyorsun ben denklemin içine girdiğim zaman olaylar oluyor. <laughs>
Evet, sen bir şeyin içine girdin mi bir şey geliyor başımıza muhakkak. İnşallah başımıza bir şey gelmez. <laughs> Dostlar, şimdilik alasmaldık.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.